Merhaba arkadaşlar. Protherm Lynx marka kombi bağlantısını yaptım. yirmi dört volt ile çalıştığı için iki yüz yirmiden yirmi dörde düşürücü aldım. Bağlantısını oradan yapıp aşağıdan enerjisi burada. Lynx modellerinde göstergenin arka tarafında klemens, üçlü klemens var. O üçlü klemensin ikisini beyazla kahverengi rengini buradaki gördüğünüz beyaz kabloya bağlıyoruz. Beyazla kahverengiyi iki beyaza bağlıyoruz. Önemsiz bunlar. İstediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Bu artı eksik olması lazım. yirmi dörtten çıkan. yirmi dörtten çıkan artı eksi yerleri önemli. Bunu yoksa yakarsınız. Adaptör çünkü buna yirmi dört watt fazla geliyor. Ben mavi eksi kahverengi artı olarak belirledim. İçine bağladım. Enerji geldikten sonra eşleştirme yaptım. Bastığım an enerji geliyor. Bu şekilde kombimiz yanmaya başlıyor. Arkadaşlar parametresi internette var. Bağlamak isterseniz çok zahmetli değil, bağlayabilirsiniz.